Bir insanın en büyük yanılgısı nedir biliyor musunuz? Sevginin dışarıdan gelen bir şey olduğunu sanmasıdır. Tüm kitapları okuyabilir, sayısız video izleyebilir. Kendinize her gün aynada seni seviyorum diyebilirsiniz. Ama bunu gerçekten kavrayamazsanız, aradığınız sevgi her zaman ulaşamayacağınız bir yerde kalacaktır. Çünkü sevgi birinin size verdiği bir şey değil, kendi içinizde inşa ettiğiniz bir şeydir. Bugün size bir teori sunmak yerine size bir anahtar vereceğim. Öyle bir anahtar ki kimsenin açıkça söylemediği ama Stoacı filozofların binlerce yıl önce kavradığı bir gerçeği içeriyor. Bunu anlamaya hazır mısınız? Öyleyse kendinize sorun. Sevgiyi kaç kez dışarıda aradınız? Kaç kez birilerinin sizi sevmesini, takdir etmesini, değer vermesini beklediniz ve kaç kez hayal kırıklığına uğradınız? İnsanların size olan sevgisi neden her zaman eksik gibi hissettiriyor? Neden başkalarından onay beklediğinizde içten içe daha da yalnız hissediyorsunuz? Marcus Aurelius bile kendisine şu soruyu soruyordu. Başkalarının övgüsü ya da aşağılaması seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Sen kendi içinde sağlam durabiliyor musun? İşte asıl meselemiz de tam olarak bu. Başkalarının sevgisini arayarak değil, kendimizle kurduğumuz ilişkiyi güçlendirerek özümüze ulaşırız. Bu videonun sonunda neden sevildiğinizi hissetmekte zorlandığınızı daha iyi anlayacaksınız. Üstelik sadece anlamakla kalmayacak, kendinizle ve başkalarıyla olan ilişkinizi dönüştürmek için net ve uygulanabilir bir yol haritasına da sahip olacaksınız. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. Bir ilişkileriniz asla tesadüf değildir. Bazen bir insan hayatınıza girer ve sizi derinden etkiler. Bunu anlamlandıramazsınız ama o kişinin varlığı ya da davranışları iç dünyanızda bir şeyleri harekete geçirir. Bir hayranlık, bir öfke, bir kırgınlık, bazen bir çekim, bazen cinsellik, bazen ise güçlü bir itici his. Çünkü başkalarını oldukları gibi görmeyiz, onları olduğumuz gibi görürüz. Bu yüzden ilişkileriniz asla bir tesadüf değildir. Başkalarında sizi çeken ya da iten şey, aslında kendi içinizde yüzleşmekten kaçtığınız yönlerinizin bir yansımasıdır. İlişkileriniz sizin iç dünyanızın aynasıdır. Eğer sürekli olarak güveninize ihanet eden insanları hayatınıza çekiyorsanız, onları bilinçsizce siz seçiyorsunuz. Tıpkı ağrıyan bir dişi yoklamak için geri dönen bir dil gibi, zihninizde tanıdık acıyı arar. Çünkü bilinçaltınızda tanıdık olan her zaman güvenli sanılır. Hayatınızdaki son insanı hatırlayın.
Size güçlü bir duygu hissettirdi mi? Belki sizi güvensiz bıraktı, belki de hayranlık uyandırdı. Ama aslında o kişi düşündüğünüzden çok daha fazlası. Belki de size kendi içinizde görmek istemediğiniz bir yanınızı gösteriyordu. Mesela sürekli soğuk ve mesafeli insanlara mı çekiliyorsunuz? Kendinizi yeterince değerli görmediğiniz için mi onların ilgisini kazanmaya çalışıyorsunuz? Ya da sizi küçümseyen, değersiz hissettiren insanları mı hayatınıza alıyorsunuz? Belki de kendi kendinize verdiğiniz değer konusunda yüzleşmeniz gereken bir şey var. İnsanlar bize fark etmek istemediğimiz yanlarımızı göstermek için gelirler. Hayranlık duyduğunuz kişi, içinizde geliştirmek istediğiniz nitelikleri taşıyor olabilir. Öfkelendiğiniz kişi ise aslında kendi içinizde bastırdığınız bir yanınızı yansıtıyordur. Şimdi bir adım geri çekilin ve şu soruyu sorun. Bu kişi bana kendimle ilgili ne gösteriyor? Eğer bu soruyla yüzleşmezseniz, sevgiye hep yanlış yerlerde bakmaya devam edersiniz. Çünkü ilişkileriniz sizin iç dünyanızın aynasıdır. 2. İçinizdeki çatlaklar ilişkilerinize yansır. Bir çömlek ustası vardı. Hayatını çamuru şekillendirerek mükemmel kaplar yapmaya adamıştı. Her gün elleriyle çamuru yoğurur, kusursuz bir dengeyle şekillendirirdi. Ancak bazı çömlekler ne kadar uğraşırsa uğraşsın çatlak verirdi. Bazıları düzgün biçimde yükselir, bazıları ise kırılırdı. Bir gün genç bir öğrencisi bazı çömleklerin sağlam olurken bazılarının neden çatladığını merak edip sordu. Usta da sorunun çömlekte olmadığını, sorunun onun içindeki hava kabarcıklarında olduğunu anlattı. Her çömlek içindeki görünmez boşluklarla şekillenir. Eğer bu boşluklar görülmez ve düzeltilmezse, ne kadar güzel şekillendirilirse şekillendirilsin, en ufak bir baskıda çömlek kırılır. İnsan ilişkileri de böyledir. Her birimiz kendi içimizde görünmez boşluklar taşırız. Bu boşlukları fark etmezsek onları başkalarına yansıtırız. Başkalarındaki kusurlara kızarken aslında kendi içimizdeki çatlakları görmezden geliriz. Bizi en çok rahatsız eden insanlar, bizi en çok eğitenlerdir. Sizi çileden çıkaran kişi aslında kendi içinizde iyileşmeye ihtiyacı olan bir parçayı gösteren aynadır. Bu yüzden hayatınıza tesadüfen girmiş gibi görünen insanlar, aslında kendi bütünleşmenize giden yolu gösteren rehberlerdir. Tıpkı çömlekçinin içindeki hava kabarcıklarını fark etmeden sağlam bir çömlek yapamayacağı gibi, siz de kendi iç dünyanızdaki çatlakları fark etmeden sağlıklı ilişkiler kuramazsınız. Başkalarının tavırları sizi neden bu kadar etkiliyor? Neden belirli insanlara çekiliyorsunuz ya da bazı insanlardan kaçıyorsunuz? Hepimizin başkaları için de birer ayna olduğumuzu unutmayın. Başkalarının sizi kendinize geri yansıtması gibi siz de onların yönlerini yansıtırsınız. Bu anlayış etkileşimlerinizde şefkat ve sorumluluk yaratır. Karşınızdakinin sizdeki kendi yansımasına tepki verdiğini fark ettiğinizde, Savunmaya geçmek yerine artık anlayışla karşılık verebilirsiniz. Bu çalışmanın gerçek amacı sadece kalıpları tespit etmek değil, onları dönüştürmektir. Sorunlu bir ilişkide hangi parçanızın yansıtıldığını fark ettiğinizde, reddedilen veya gelişmemiş yönlerinizi bilinçli bir şekilde bütünleştirerek o parçayı iyileştirmeye başlayabilirsiniz. Benliğiniz doğal olarak değişmeye başlayacaktır. Bu bütünleşme süreci aşamalıdır. Hemen sonuç almayı beklemeyin. Tepkilerinizi meraklı bir bilim insanı gibi gözlemleyin, yargılamadan, yalnızca gerçek bir ilgiyle. Zamanla, daha önce sizde yoğun tepkilere neden olan kişilerin artık üzerinizde aynı güce sahip olmadıklarını fark edeceksiniz. En sağlıklı ve dengeli ilişkiler bu içsel çalışmayı yaptığınızda ortaya çıkar. Yaralarınız yerine bütünleşmiş ve sağlıklı parçalarınızı yansıtan insanları kendinize çekmeye başlayacaksınız. Artık kendinizde eksik olan şeyleri başkalarında aramayacak, paylaşılan bütünlüğe dayalı bağlantılar kuracaksınız. Gerçek sevgi ancak bu kendini tanıma yolculuğundan sonra mümkündür. Eksiklikten değil de bütünlükten yola çıkarak sevdiğinizde, ilişkileriniz duygusal bağımlılıktan ziyade karşılıklı gelişim alanları haline gelir. Artık boşlukları doldurmak için diğerine ihtiyaç duymazsınız. Kendi içinizde tamsınızdır. Reddettiğiniz parçanız ise ilişkilerinizi sabote eden parçanızdır. Olduğunuz her şeyi kabul etmezseniz tam olarak sevemezsiniz. Eğer doğru bir şekilde sevmeyi öğrenemezseniz, doğru bir şekilde de sevilmeyeceksiniz. Çünkü hatırlayın, hepimiz birer aynayız. Kendinizde sevmediğiniz, saklamaya çalıştığınız şeyleri düşünün. İşte bu sizin gölgenizdir. Onu bütünleştirene kadar güvensizliklerinizi başkalarına yansıtmaya devam edeceksiniz. Örneğin, sizi küçük hissettiren insanlara ilgi duyuyorsanız, belki de içinizde büyümeye cesaret edememiş bir tarafınız saklıdır. Başkalarına yüklediğiniz anlamlar, aslında kendi içinizde görmezden geldiğiniz yönlerinize birer işarettir. İşte bu yüzden Stoacılar, önce zihninizi eğitmenin, sonra dünyaya bakmanın gerekliliğini savunur. Çünkü kendinizle olan ilişkiniz değişmedikçe dış dünyada değişmeyecektir. Aynı insanlar, aynı sorunlar, aynı hayal kırıklıkları ama bir kez bu döngüyü fark ettiğinizde her şey değişmeye başlar. Artık kendinizi eksik hissedip başkalarından tamamlanmayı beklemezsiniz. Çünkü siz zaten bütünsünüz ve ancak bütün olduğunuzda gerçekten sevebilir ve gerçekten sevilebilirsiniz. 3. İnsanlar sadece kendilerinin yansımasını görür.
Daha önce duymadığınız şey şu: en gürültülü olarak gün yüzüne çıkan şey bastırılmış duygularınızdır. Tıpkı suya batırılmaya çalışılan bir top gibi. Ne kadar bastırırsanız bastırın, en beklenmedik anda fırlayıp yüzeye çıkacaktır. Yüzeyi gökyüzünü kusursuz bir şekilde yansıtan bir göl düşünün. Bir yolcu olarak durdunuz ve kendi yansımanıza baktınız. Ancak gördüğünüz şey hoşunuza gitmedi. Çünkü dalgalar hafifçe kıpırdadıkça yüzünüz bozuldu, şekli değişti. Bir an için yüzeyde tanımadığınız birini gördüğünüzü sandınız. Kaşlarınız çatıldı, başınızı yana eğdiniz ama ne yaparsanız yapın, göl sadece ona bakanı yansıtmaya devam edecektir. Tıpkı hayatınızdaki insanlar gibi. Çünkü kendinizi en net görebildiğiniz aynalar aslında etrafınızda topladığınız insanlardır. İnsan ilişkileri bir göl yüzeyi gibidir. Baktığınızda yalnızca karşınızdaki kişiyi değil, aynı zamanda kendinizi de görürsünüz. Sevdiğiniz ya da nefret ettiğiniz şeyler aslında içinizde kabul edemediğiniz ya da farkına varmadığınız yönlerin bir yansımasıdır. Kendinizde bastırdığınız şeyleri başkalarında bulmaya çalışırsınız. Cesaretiniz yoksa cesur insanlara hayranlık duyarsınız. Özgürlüğünüzü kısıtlamışsanız özgür ruhlara çekilirsiniz. Ama en çok tepki verdiğiniz insanlar, işte onlar en önemli aynalarınızdır. Hep zor durumda olan insanlara mı çekiliyorsunuz? Belki de içinizde kimseye söyleyemediğiniz bir kurtarılma arzusu var. Herkesi kurtararak aslında kendi içsel boşluğunuzu doldurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Gürültülü, neşeli, hayat dolu insanlar sizi sinirlendiriyor mu? Belki de siz de bir zamanlar böyleydiniz ama hayat sizi sessiz, mesafeli ve ciddi olmaya zorladı. Onların coşkusu sizden alınan bir şeyi size hatırlatıyor olabilir. Başkalarının tembelliğinden mi şikayet ediyorsunuz? Belki de siz dinlenmenin suç olduğunu düşünecek kadar kendinizi çalışmaya mahkum etmişsinizdir ve başkalarının rahatlığı size batıyordur. Gerçek şu ki, başkalarında sizi en çok rahatsız eden şey, sizde hala çözülmemiş olandır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, biri seni kızdırdıysa, kendine dön ve bak. O şeyin sende olup olmadığını sorgula. Eğer varsa kendini düzelt. Eğer yoksa neden rahatsız oluyorsun? Ama yine de gölge sadece karanlık yanlarınızı değil, aynı zamanda fark etmediğiniz ışığınızı da içerir. Çünkü gölgenin olduğu yerde mutlaka bir ışık kaynağı da olmalıdır. Öyleyse gölgeniz yalnızca korkularınızı, eksikliklerinizi ya da hatalarınızı barındırmaz. O, aynı zamanda tanınmamış yeteneklerinizi ve keşfedilmemiş gücünüzü de taşır. Eğer kendinizi hep aynı döngü içinde buluyorsanız fark etmelisiniz. Belki de yanlış insanlara çekilmiyorsunuz. Belki de farkında olmadan kendi üzerinizde çalışmanız gereken noktaları gösteren kişilere çekiliyorsunuz. Bunu kabul etmek cesaret ister. Çünkü göle baktığınızda yalnızca başkalarını değil, Kendinizi de görmeye razı olmalısınız. Gerçek dönüşüm işte burada başlar. Kendi yansımanızı reddetmek yerine onu tanımaya cesaret ettiğinizde. 4. Hikayeni değiştirmeden sonunu değiştiremezsin. Sevgi bir varış noktası değil, kendinizi keşfettiğiniz bir yolculuktur. Ve bu sadece sevgiyle sınırlı değil. Hayatınızın her alanında tüm deneyimlerinizin ortak bir noktası var. Siz. Dikkat ettiyseniz, Stoacı filozof olarak paylaştığımız her videoda hep aynı temel fikre odaklanıyoruz. Kendi zihninizi, kendi seçimlerinizi ve kendi tepkilerinizi anlamadan hayatınızdaki hiçbir şey gerçekten değişmez. Evet, başkalarını sevebiliriz, hayatımıza insanlar katabiliriz. Ama bu hikayede başrolde her zaman biz varız. Bu yüzden bugün yaşadığınız her şey başkalarının size yaptıklarıyla değil, sizin kendinizle kurduğunuz ilişkiyle ilgilidir. Ve işte bunu anlamadığınız sürece aynı hataları yapmaya, aynı ilişkileri yaşamaya ve aynı hayal kırıklıklarını tekrarlamaya devam edeceksiniz. Şimdi size bir şey göstereyim. Geçmişinize dönüp bir bakın, hep aynı tür insanlara mı çekiliyorsunuz? Mesela sürekli olarak sizi terk eden insanlarla mı birliktesiniz? Ya da duygusal olarak ulaşılmaz insanlara mı yöneliyorsunuz? Belki de hep kurtarmanız gereken kişileri hayatınıza çekiyorsunuzdur. Sizce bunlar bir tesadüf mü? Elbette hayır. Çünkü siz seçiyorsunuz. Bir ağaç düşünün. Toprak ne verirse kökler onu emer. Eğer kökünüz çocukluğunuzda öğrenilmiş terk edilme korkusuna dayalıysa, siz de farkında olmadan hep o terk edilme hissini tetikleyen insanlara çekileceksiniz. Asla anlam veremediğiniz ilişkilerin temelinde de bu vardır. Çünkü bilinçaltınız tanıdık olanı güvenli sanır. Çünkü tanıdık olan acı verse bile güvenlidir. Beyniniz bir şeyin kötü olup olmadığından çok, tahmin edilebilir olup olmadığını önemser. İşte bu yüzden bazı insanlar zehirli bir ilişkiden çıkıp aynı kalıpları içeren başka bir ilişkiye girer. Aynı senaryoyu farklı insanlarla yaşamanızın sebebi, bilinçli olarak farklı seçimler yapmadıkça, beyninizin otomatik olarak tanıdığı desenleri aramasıdır. Tam da bu yüzden geçmişinizi sorgulamadan, kendinizi tanımadan ve bilinçli seçimler yapmadan değişim mümkün değildir. Bu kısır döngüyü fark ettiğinizde artık neden hep böyle insanları buluyorum değil, neden hep böyle insanları seçiyorum diye sormaya başlamanız gerekir. Çünkü ne kadar yeni insanlarla tanışsanız da zihniniz aynı hikayeyi yazmaya devam ettiği sürece finali asla değişmeyecek. 5. Sorun insanlar değil, onlara yüklediğiniz anlamdır.
Bir gemi düşünün. Kaptan rotayı belirler. Ama eğer dümende değilse, gemi rüzgarın ve dalgaların insafına kalır. Bilinçaltınız da böyledir. Eğer kendi düşüncelerinizin, korkularınızın ve geçmişten gelen inançlarınızın farkında değilseniz, onlar sizin adınıza karar verir. Bu yüzden şu an içinde bulunduğunuz ilişkisel kalıpları kırmak için bilinçli olarak dümeni ele almanız gerekir. Bunu şöyle yaparsınız. Duygusal tetikleyicilerinizi fark ederek. Biri sizi kızdırdığında, üzgün hissettirdiğinde ya da hayal kırıklığına uğrattığında ilk tepkiniz onu suçlamak olmamalı. Bunun yerine bu bende neyi harekete geçiriyor diye sorun. Kendi ihtiyaçlarınıza karşı dürüst olarak. Eğer sürekli güven veren insanlara çekiliyorsanız, belki de kendi içsel güvenliğinizi oluşturmanız gerekiyordur. Eğer sürekli ilgisiz insanlara çekiliyorsanız, belki de ilgi görmek için mücadele etmenize gerek olmadığını fark etmelisinizdir. Yeni seçimler yaparak. Eğer hep aynı tür insanlara çekildiğinizi fark ediyorsanız, bu defa bilinçli bir şekilde farklı olanı seçin. Epiktetos şöyle der: başkalarını suçlamak eğitimsiz bir insanın işidir. Kendini suçlamak eğitime yeni başlayan bir insanın işidir. Ne başkalarını ne de kendini suçlamak ise bilgenin işidir. Öyleyse artık dışarıya değil, içeriye bakma zamanı. Gerçek sevgi eksik parçanızı tamamlayan biriyle değil, sizin zaten bir bütün olduğunuzu hatırlatan biriyle gelir. Ve bunu anladığınızda ilişkileriniz bir savaştan çıkıp bir öğrenme alanına dönüşecektir. 6. Gerçek sevgi bulduğun değil, inşa ettiğin şeydir. Bir çöl düşünün, göz alabildiğine uzanan susuz ve kavrulmuş bir arazi. İnsanlar burada suyun kıt olduğunu, suyun sadece nadir bulunan bir armağan olduğunu sanır. Ama en büyük hata da budur. Çünkü su yerin altındadır. Onu kazmadığınız sürece asla ulaşamazsınız. Sevgi de böyledir. O dışarıdan gelen bir şey değildir. Eğer sevgiyi başkalarından almanız gereken bir şey olarak görüyorsanız, sürekli susuzluk içinde olacaksınız. Ama eğer kazmayı öğrenirseniz, o sevginin zaten içinizde olduğunu göreceksiniz. Al Yazmalım filmindeki o müthiş repliği hatırlayın. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Çünkü gerçek sevgi şans eseri yakaladığınız bir şey değil, içsel bir varoluş halidir. Başkalarından sevgi beklemek, sızdıran bir kapla su taşımaya benzer. Ne kadar doldurursanız doldurun, asla dolmaz. Çünkü sevgi dışarıdan gelen bir ödül değildir, içeride inşa ettiğiniz bir kaynak olmalıdır. Eğer sevgiyi sürekli birilerinden almak zorunda olduğunuzu düşünüyorsanız, onun geçiciliğine mahkum olursunuz. Başkaları insan olmanın doğası gereği değişir, gider, hata yapar. Eğer sevginin kaynağını onlara bağladıysanız, siz de sürekli eksik kalırsınız. 7. Gerçek sevgi hatırlamanız gereken bir şeydir.
Bir bebek doğduğunda kendini sevmek için hiçbir sebep aramaz. O sadece vardır. Ne kadar güzel ya da başarılı olduğuna, kaç kişi tarafından sevildiğine bakmaz. Onun sevgisi koşulsuzdur. Peki ne olur da bunu kaybederiz? Çocukluğumuzda bize öğretilen şey, sevginin kazanılması gerektiğidir. Daha başarılı olursan seni daha çok severler. Daha güzel, daha akıllı, daha komik olursan seni daha fazla beğenirler. Ama Stoacılar bize bunun büyük bir yanılgı olduğunu öğretir. Senin değerli olman dış dünyadaki koşullara bağlı değildir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, başkalarının seni nasıl gördüğü değil, senin kendini nasıl gördüğün önemlidir. Eğer sevgiyi eksik bir parçanızı tamamlayacak bir şey olarak görüyorsanız, her ilişki bir bağımlılığa dönüşecektir. Ancak bütünlükten hareket ettiğinizde, ilişkiler artık bir mücadele değil, bir paylaşım alanı olur. Artık birini sizi kurtarması, iyileştirmesi, tamamlaması için beklemezsiniz. Çünkü siz zaten bütünsünüz. Mutluluğu paylaşmak için birini istersiniz, mutluluğu kazanmak için değil. Beraber büyümek için bir ilişki kurarsınız, birine tutunmak için değil. Sevgi vermek için bir araya gelirsiniz, sevgi almak için değil. Tıpkı bir nehir gibi. Su doluysa akışına devam eder ve etrafına hayat verir. Ama kurumuşsa etrafındaki her damlayı kendine çekmeye çalışır. Sevgi de böyledir. İçinizde zaten varsa doğal olarak akıp gider ve paylaşılır. Ama eksik hissediyorsanız onu dışarıdan almak için çaresizce uğraşırsınız. Başkalarına sevgi vermek istiyorsanız önce kendinize verebilmelisiniz. Ve bu asla bencillik değildir. Kendinize en son ne zaman şefkat gösterdiniz? Kendinizi ne zaman olduğunuz gibi kabul ettiniz? Başarılarınızı kutlamaktan çok, hatalarınız için kendinizi ne kadar suçluyorsunuz? Çünkü kendinizi nasıl severseniz, başkalarıyla da öyle ilişki kurarsınız. Kendinize sürekli eleştirel ve acımasızsanız, başkalarının da size öyle davranmasına izin verirsiniz. Ama kendinize şefkat gösterdiğinizde bu frekansta olan insanları hayatınıza çekersiniz. Gerçek sevgi dışarıdan aldığınız bir şey değil, sizin yaydığınız bir şeydir. Ve işte en büyük paradoks, onu aramayı bıraktığınızda her yerde olduğunu keşfedersiniz. Bu söz size çok mu ucuz geldi? O zaman okyanusun ortasında yüzen bir balığın okyanusu aradığını düşünün. Gerçek sevgi, ulaşmanız gereken bir şey değil, hatırlamanız gereken bir şeydir. Ve bu farkındalık bugün başlayabilir. Kendinize şu an sevgiyle bakabilir misiniz? Kendinizi şu an olduğunuz halinizle kabul edebilir misiniz? Başkalarının sevgisini aramadan kendi sevginizi yaratmaya başlayabilir misiniz? Çünkü Stoacılar bize şunu öğretir. Mutluluk dışarıda aranacak bir şey değildir. O zihnin ve ruhun huzurudur. Bugün bir seçim yapın. Başkalarının sizi tamamlamasını beklemeyi bırakın. Çünkü siz zaten bütünsünüz.
Bu video sizde yankı uyandırdıysa bir şeyi unutmayın. Siz burada olmasaydınız bu mesaj size ulaşamazdı ve siz bu mesajı başkalarına ulaştıran en önemli parçasınız. Eğer bu içeriğin daha fazla insana ulaşmasını istiyorsanız, beğen tuşuna basarak bu mesajın yayılmasına yardımcı olun. Çünkü burada paylaşılan her fikir bir kişi daha tarafından duyulduğunda dünyada küçük de olsa bir şey değişir. Ve eğer gerçekten hayatınızı içeriden dönüştürmeye hazırsanız, abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Çünkü burası kendi gücünü eline almak isteyenlerin toplandığı yer. Büyük Stoacı ailemize hoş geldiniz. Ve unutmayın, sevgi bulduğunuz bir şey değildir, inşa edeceğiniz bir şeydir. Bu yolculuğu bugün başlatın. Bir sonraki videoda görüşene dek Stoacı olun ve sevgiyle kalın.